Evet, burada da çok geniş bir lökoplaki alanı, yani gerçekten yanda enfeksiyonla ilgili partiküllerin gelişmiş olduğunu görüyorsunuz.
Bilmiyorum ki. Ah, hazırla sen istersen ya. Sabah hazırla da.
Hemen pause yapar mısın? Evet, bunlar aradığımız lezyonlar. Lökoplaki o kadar ileri seviyede ki şuralarda da o partiküller de şey yapmış, e, mesaneye yayılmış. Yani tüm mesane duvarlarında böyle enfeksiyon adacıkları, odaklar yapmış. Mesanenin üstünde sağlam yerlerde bile bir membran oluşturmuş. Evet, yani önce biz tabandaki trigondaki şurayı yok edeceğiz. Sonra da diğer dokulardan yapabildiklerimizi yapacağız. Şöyle fazla olan alanları, sonra da kendi iyileşmesini bekleyeceğiz.
Okey.
Evet, şimdi bu tabandaki alanın büyük bir kısmını yaptık ama halen burada şöyle dokular var. Bunları da rötuşlayacağız. İdrar yolu. Normalde lökoplaki alanları bitti ama şu enfekte görünen dokuların da yoğun olduğu yerleri yakacağım. Var mı, üst tarafta var mı diye bakıyorum. Bir miktar buralarda da var. Burası ön tarafta genelde az olur ama bayağı yaygın. Buralarda da var. Hafiften buralarda da yapıyorum.